Gel burayı da çekelim.
Evrakları kontrol edebilir miyim?
İşimiz bittikten sonra bakabilirsiniz eksiklerinize.
Bir zarf vardı üzerinde Somer'e yazan. O çıkmadı mı?
Maalesef çıkmadı.
Şüphelinin işe yeni başladığını söylüyorsunuz.
Doğru.
Kasanızdan çalınan miktar çok büyük bir meblağ. Yeni işe aldığınız birine güvenip odanızı mı teslim ettiniz?
Eşiyle tartışmış. Ofiste sabahlamayı planlıyordu. Hem ailesini de tanıyorum. Yani sonuçta o bir kormandı. Böyle bir şey yapacağını ben de beklemiyordum.
Burada Mustafa Bey'in para çantasıyla geç bir saatte şirketten çıktığı görülüyor.
Teşekkürler. Buyurun. Memur Bey, odamda da kamera vardı da benim. İncelemem mümkün mü acaba bu bahsettiğim zarf için?
Biz bir incelemelerimizi yapalım. Emniyette bakarsınız. Buyurun gidelim, şikayet işlemlerini başlatalım.
Hemen geliyorum. Figen, Türkan'a ulaşamıyorum. Telefonu kapalı. Muhakkak Somer'in yanındadır. Bak ne yap ne et Türkan'a ulaşmaya çalış bir şekilde, tamam mı? Durumu anlat. Hatta zarfın kasada olmadığını da belirt, ona göre tedbirini alsın.
Ne var ki bu mektupta?
Figen, soru sorma, dediğimi yap.
Niye hala onu koruyorsunuz?
Ya onu korumuyorum.
Kesin Defne için diyeceksiniz yine.
Figen yorum yapma, yorum yapma. Lütfen sadece Türkan'a ulaş.
Derya, yalnız gitme, ben de geleyim kızım.
Derya! Ne oluyor? Memur Bey. Memur Bey, ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz kızımı?
Derya Hanım'ın eşiyle ilgili bir suçlama var. İfadesine başvuracağız.
Abi sen mi gidersin ben mi gideyim?
Baba tamam dur. Karakolda öğreneceğiz, tamam mı?
Memur Bey, nereye götürüyorsunuz kızım? Böyle, böyle, böyle olmaz, böyle olmaz. Lütfen, lütfen.
Beyefendi oyalanacak vaktimiz yok.
Ama bak çocuğu oradan bakıyor, korkuyor çocuk. Lütfen siz gidin, ben kızımı getiririm oraya, olur mu?
Peki. İlçe emniyete gidiyoruz.
Tamam, ilçe emniyete.
Abi ben de geleyim mi?
Yok yok, kal sen. Yürü kızım, yürü, yürü. Tamam.
Bir yanlışlık olmasın Özer. Yani kesin bir kanıt var mı Mustafa'nın yaptığına dair?
Kamera kayıtlarında açıkça görünüyor Rüçhan.
Vallahi inanamıyorum. Nasıl yapar böyle bir şeyi?
Yapmış işte. Yapmış. Rezil etti hepimizi.
Ay tamam tamam. Sen sakin ol Allah aşkına. Bak tansiyonu fırlayacak yine. Ben Somer'e ulaşınca yollarım yanına. Hadi canım lütfen.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Umuyorum en kısa zamanda yakalayacağız şahsı.
Sadık Bey,
Ben de şimdi ifade verdim. Çok üzgünüm. Yani bu tip durumlarda ne denir onu da bilmiyorum.
bir de sizinle bilgisi yok ki. Neden ifadenizi aldılar anlamadım.
Yo, ben kendi isteğimle verdim ifade. Dün gece Mustafa bize geldi. Derya'yı çocuğu alıp gitmek istedi. Yanında da bir çanta dolusu para vardı.
Paraları alıp size geldi demek.
Anlamadım ki niye böyle bir şey yaptı. Eğer bilseydim onu orada tutar polise gidip kendim haber verirdim ama bilmiyordum.
Nereden bilecektiniz?
Zaten sizle beraber çalıştığımda dün öğrendim ben.
Sadık Bey, Türkan'la görüştünüz mü bugün hiç?
Evet, bu sabah görüştük.
Bakın, kızınızın sizinle birlikte kalmadığını biliyorum. Ama hiç merak etmeyin. Ben de boşanma dilekçemi verdim zaten. En kısa zamanda hallolacak bu iş. Türkan'la hiçbir bağım yok.
O halde niye sordunuz?
Farklı bir konu var Sadık Bey. O yüzden arıyorum onu. Eğer görüştüyseniz...
Somer'in teknesinde gördüm onu. Mustafa bir mektup vermişti gitmeden Somer'e vermem için, onu ilettim.
Ne dediniz?
Mustafa bir mektup verdi dün Somer'e iletmem için, onu verdim dedim.
Of! Sadık Bey, ne yaptınız siz?
Ne oldu ki?
Somer nerede?
Bir dakika. Ne yapacaksın Somer'i?
İşim var kendisiyle.
Somer'in bu işle hiçbir ilgisi yok. Mustafa'nın yaptıklarından dolayı Somer'i sorumlu tutmuyorsun umarım.
Düşünmemiştim açıkçası. Ama siz şimdi böyle söyleyince neden olmasın tabii, değil mi? Belki de Mustafa'yı bana karşı o kışkırtmıştır.
Her ne olursa olsun Somer rakipleriyle böyle savaşmaz. Bu yollar ona göre değil.
Mustafa'nın tarzı farklı diyorsunuz.
Olanlar için üzgünüm. Adımızın böyle bir şeye karışmış olmasından da son derece rahatsızım. Ama beni asıl öfkelendiren senin oğlumla böyle düşmanca bir ittifaka girmen. Aklın sıra onun yanında çalıştırıp Somer'den intikam alacaktın değil mi? Ve planların suya düştü.
Ben büyük planlar yapmam Özer Bey. Ama görüyorum ki iki kardeş birbirini yok edebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii bu da benim önümü açıyor. Zararımı karşılayacaksınız.
Mustafa için bir avukata ihtiyacımız olacak Özer Bey.